Şarkı Söyleyen Ağaç. Uzak bir köyde yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanın kenarında Ege adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Ege'nin en sevdiği şey annesi ona seslenene kadar ormanda keşif yapmakmış. Her yeni gün Ege için yeni bir macera demekmiş. Bir gün Ege her zamanki gibi ormanda gezinirken daha önce görmediği kocaman, yaprakları pırıl pırıl parlayan bir ağacın yanına gelmiş. Bu ağaç diğerlerinden farklıymış. Ege kulağını yaklaştırdığında ağacın hafif hafif mırıldandığını duymuş. Sanki çok tatlı bir şarkı söylüyormuş gibiydi. Ege şaşkınlıkla gözlerini kocaman açmış. Bir ağaç şarkı söyleyebilir mi? Diye merak etmiş. Ağaca dokunmak istemiş ama bir yandan da korkmuş. O sırada başının üzerinden hızlıca geçen Çıt adında bir sincap Ege'nin şaşkınlığını fark etmiş. "Neyin var Ege?" diye sormuş Çıt dalların arasından. Ege fısıltıyla "Bu ağaç, bu ağaç şarkı söylüyor" demiş. Çıt kıkırdamış. "Elbette şarkı söyler ama sadece dikkatlice dinleyenler duyar. Adı da şarkı söyleyen ağaç." Ege, "Nasıl dinleyeceğim peki?" diye sormuş. Çıt tam cevap verecekken dalların arasından Baykuş Bilge uçarak gelmiş. Kocaman gözleriyle Ege'ye bakmış. "Şarkı söyleyen ağacı duymak için acele etmemen gerekir Ege," demiş baykuş bilgece bir sesle. "Önce ormanın diğer seslerini dinlemelisin. Kuşların cıvıltılarını, rüzgarın fısıltısını, yaprakların hışırtısını. Tüm bu sesler şarkı söyleyen ağacın melodisine eşlik eder." Ege Baykuş Bilge'nin sözlerini dinlemiş. Ağacın yanına sessizce oturmuş. Gözlerini kapatmış ve dikkatlice dinlemeye başlamış. Önce kuşların neşeli sohbetlerini duymuş. Sonra rüzgarın yapraklar arasında dans ettiğini hissetmiş. Derelerden gelen su sesi sanki bir flüt gibi melodiler çalıyormuş. Ege tüm bu sesleri birleştirdiğinde şarkı söyleyen ağacın mırıldanmasının nasıl da tüm ormanı kucakladığını fark etmiş. Bu şarkı sadece bir ağacın değil, tüm ormanın şarkısıymış. Ege o kadar mutlu olmuş ki şarkıya kendi kendine eşlik etmeye başlamış. O günden sonra Ege ormana her gittiğinde önce sessizce oturur, tüm ormanı dinlermiş. Öğrendiği şarkıyı da evde de mırıldanır, annesine ve babasına ormanın fısıltılarını anlatırmış. Artık biliyormuş ki en güzel şarkılar bazen sessizliği dinlemeyi bilen kalplerde saklıymış. Ve doğa bize her zaman en güzel melodileri sunarmış.
Ege, şarkı söyleyen ağacın şarkısını duymanın sırrının sadece dinlemek değil, aynı zamanda hissetmek ve acele etmemek olduğunu öğrenmiş. Ve bu şarkı onun kalbinde hep tatlı bir anı olarak kalmış.